Merhaba sevgili öğrenciler, ben Fencimali. Bu videomda ayın hareketleri ve evreleriyle ilgili bir çalışma kağıdı cevaplayacağız birlikte. Videoda çözdüğümüz bu P D F dosyasını videonun açıklama kısmına bırakıyorum sevgili öğrenciler. İsteyenler oradan indirerek kendileri de çözebilirler. Bilginiz olsun. A bölümünde boşluk doldurma etkinliği görüyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurmamız isteniyor bizden. Birinci ifademize baktığımızda ay kendi etrafındaki dönme hareketini yaklaşık yirmi yedi günde tamamlar olmalı. İkinci ifademizde ayın iki ana evresi arasında geçen süre bir haftadır ya da yedi gün olarak da ifade edilir. Üçüncü ifademizde dolunay evresinden yedi gün sonra nokta nokta evresi görülür. Hangi evre görülür sevgili öğrenciler? Son dördün evresi görülmesi gerekir. Dördüncü ifademizde ay kendi etrafında nokta nokta hareketi, ay kendi etrafında ne hareketi yapar? Dönme hareketi. Dünya etrafında ise dolanma hareketi yapar diyeceğiz. Dördüncü ifademizde. Beşinci ifadeye geldiğimizde ayın farklı şekillerde görülmesine ayın evreleri adı verilir sevgili öğrenciler. Altıncı ifadeye baktığımızda nokta nokta evresi ayı bir bütün olarak gördüğümüz tek evredir. Biz hangi evrede ayı bir bütün olarak görüyoruz? Tabii ki de dolunay evresinde bu şekilde gördüğümüzü söyleyebiliriz. Yedinci ifademizde ayın D harfi şeklinde görüldüğü evre hangisidir diye soruyor bize. Ee, bu evre ayın sağ tarafının aydınlık olduğu evredir ve ilk dördün evresi olduğunu söyleyebiliriz. Sekizinci ifademize baktığımızda sevgili öğrenciler son dördün evresinde ayın nokta nokta tarafı aydınlık. Hangi tarafı aydınlık oluyordu? Son dördün evresinde ayın sol tarafının aydınlık olduğunu, sağ tarafının ise karanlık olduğunu söyleyebiliriz. Dokuzuncu ifademizde yeni ay evresinden nokta nokta sonra son dördün evresi görülür. Yeni ay evresinden üç hafta sonra sevgili öğrenciler son dördün evresi görülür. Bir hafta sonra yeni ay evresinden bir hafta sonra ilk dördün, iki hafta sonra dolunay, üç hafta sonra ise son dördün evresi görülecektir. Onuncu ve son ifademize baktığımızda ayın dünya ile birlikte güneş etrafında bir defa dolanması sırasında geçen zaman dilimine bir yıl denir diyeceğiz. Böylelikle boşluk doldurma etkinliğimizi tamamlamış oluyoruz.
Geldik B bölümüne sevgili öğrenciler. B bölümünde doğru yanlış ifadeleri görüyoruz. Doğru olan ifadelerin başına D, yanlış olanların başına Y yazmamız isteniyor bizden. İlk ifademizde dolunay evresinden iki hafta sonra yeni ay evresi gelir. Dolunay evresinden sonra bir hafta sonra son dördün, iki hafta sonra yeni ay evresi görülecektir. Dolayısıyla doğru bir ifadedir diyeceğiz. İkinci ifademizde ayın kendi ekseni etrafında dönmesiyle ayın evreleri meydana gelir. Hayır sevgili öğrenciler, ayın evreleri ayın dünya etrafında dolanması sonucunda güneşten her defasında farklı bölgelerine ışığın düşmesiyle farklı şekillerde görülmesi sağlanır. Bu şekilde ayın evreleri oluşur. Yani ikinci ifademiz yanlış bir ifade olmalı. Üçüncü ifademize baktığımızda ay doğal bir ışık kaynağıdır demiş. Yanlış söylemiş çünkü ay bir ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı yansıtır. Dördüncü ifademizde ay dünya etrafında yaklaşık otuz günde dolaşımını tamamlar demiş. Yanlış bir ifade kullanmış sevgili öğrenciler. Doğrusu ne olmalıydı? yirmi yedi günde. Bazı kaynaklarda bu yirmi yedi gün sekiz saatte tamamlar şeklinde de ifade ediliyor. Ee, ama otuz gün değildir, yanlıştır diyeceğiz. Diğer ifademizde ayın dört tane ana evresi vardır. Evet, bu doğru bir bilgidir. dört ana evreden söz edebiliriz. Geldik altıncı ifademize sevgili öğrenciler. Ay son dördün ve yeni ay evreleri arasında ters C harfine benzer bir şekilde görünür demiş. Burada yanlış bir ifade kullanılmıştır. Ters C harfine benzer görüntü yeni ay ile ilk dördün arasında gözlenen bir şekildir. Diğer ifademize baktığımızda yeni ay evresinde dünya güneş ile ay arasında yer alır. Yanlış bir ifadedir. Yeni ay evresinde ay ortada, dünya ve güneş diğer uçlarda bulunur. Sekizinci ifademize dolunay evresinden sonra ilk dördün evresi gelir demiş. Yine yanlış bir ifade kullanmış. Dolunaydan sonra son dördün evresi gelir. Diğer ifademizde ay ilk dördün evresinden son dördün evresine gelinceye kadar ayın aydınlık kısmı önce artar sonra azalır demiş. Doğru bir ifade kullanılmıştır. İlk dördünde sağ tarafı aydınlıktır. Dolunaya giderken tamamı aydınlanır, yani aydınlık kısım artar. Sonra son dördüne doğru gelirken dolunaydan sol tarafı aydınlık, sağ tarafı karanlık olur. Yani aydınlık kısım azalmış olacaktır. Son ifademize baktığımızda ayın evrelerinin tamamlanması için geçen süre yaklaşık yirmi dokuz gündür. Bu da doğru bir bilgidir.
Bazı kaynaklarda bu yirmi dokuz gün on iki saat veya yirmi dokuz buçuk gün diye de ifade edilir. Ama yaklaşık olarak yirmi dokuz günde kabul ediliyor sevgili öğrenciler. Böylelikle doğru yanlış etkinliğimizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Geldik C bölümüne sevgili öğrenciler. C bölümünde ayın evreleriyle ilgili bir tablo verilmiş ve tablodaki boşlukları tamamlamamız isteniyor bizden. Ayın görünümüne göre evre adını ve ana evremi, ara evremi olduğunu belirtmemiz isteniyor bizden. İlk evremize baktığımızda ayın sağ tarafı aydınlık ve D harfi şeklinde görüyorum. Bu evrenin adı ilk dördün sevgili öğrenciler. İlk dördün evresidir ve bu bir ana evre olarak karşımıza çıkıyor. İkinci şekle baktığımızda ayın tamamı karanlık, tamamının karanlık olduğu evre ise yeni ay evresidir. Ve yeni ay evresi de yine ana evre olarak karşımıza çıkıyor. Üçüncü şeklimizde ayın büyük bir çoğunluğunun görüldüğünü, az bir kısmının görülmediğini görüyoruz. Burada şişkin ay evresi olarak ifade edilecektir. Şişkin ay evresi ise ara evre olarak ifade edilir. Dördüncü şeklimize baktığımızda ayın sol tarafının aydınlık, hatta bu ters D şeklinde de görülüyor diyebiliriz. Bu evreye ise son dördün evresi denir. Son dördün evresi de sevgili öğrenciler ana evre olarak karşımıza çıkıyor. Beşinci evremizde ayın tamamını aydınlık olarak görüyoruz. Biz bu evreye dolunay adını veriyoruz ve dolunay da yine nedir? Ana evre olarak ifade ediliyor. Son şekle baktığımızda son şekilde ayın sol tarafında C harfine benzer bir şekil ve az bir kısmının görüldüğünü görüyoruz. Bu evreye ise hilal adını veriyoruz sevgili öğrenciler ve hilal de ayın ara evrelerinden birisidir diyeceğiz. Böylelikle bu etkinliğimizi de tamamlamış oluyoruz. Geldik D bölümüne sevgili öğrenciler. D bölümünde dünyadan bakan bir gözlemcinin belirtilen numaralı konumlarda ayı hangi evrede gözlemleyeceğini yanlarındaki boşluklara yazmamız isteniyor. Şekle baktığımızda sevgili öğrenciler, güneş sağ tarafta, dünya sol tarafta ve arada bir numaralı konumda ay bulunuyor. Bu konumdayken dünyadan bakan kişi ayı göremez. Ayın dünyaya bakan yüzüne ışık düşmez. Bu yüzden karanlıktır tamamı ve yeni ay olarak ifade edilir. Bir numaralı konumda yeni ay evresi görülecektir. Bir hafta sonra iki numaralı konuma gelecektir ay ve buradan bakan kişi ayın sağ tarafını aydınlık olarak görecektir ve biz buna ilk dördün evresi adını veriyoruz. üç numaralı konumda ise ayın dünyaya bakan kısmının tamamı ışık alacaktır ve bu evreye de biz dolunay adını vereceğiz. Dördüncü konumda ise dünyadan bakıldığında ayın sol tarafı aydınlık olarak görülecektir ve bu evreye de son dördün adı verilir. Böylelikle de D bölümünü de tamamlamış bulunuyoruz. E bölümünde sevgili öğrenciler bir eşleştirme sorusu karşımıza çıkıyor. Verilen olaylar ile bu olayların gerçekleşme sürelerini eşleştirmemiz isteniyor bizlerden. Birinci ifademize baktığımızda ayın kendi etrafında bir tam tur dönmesi. Ay kendi etrafında bir tam turunu yaklaşık yirmi yedi günde tamamlıyor diyeceğiz. İkinci ifademizde ayın evrelerini tamamlaması için gereken süre yirmi dokuz gündür yaklaşık olarak. Üçüncü ifademizde dünyanın kendi etrafında bir tam tur dönmesi bir gün olarak ifade edilecektir. Dünyanın güneş etrafında bir tam tur dolanması ise bir yıl olarak ifade edilir. Böylelikle doğru bir şekilde eşleştirmemizi yapmış bulunuyoruz. F bölümünde ise merkezde ayı görüyoruz. Ay ile ilgili bazı ifadeler var. Cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurmamız isteniyor bizden. Ay ile ilgili özelliklere baktığımızda etrafında dolandığı gök cisimleri nokta nokta ve nokta noktadır. Ay kimin etrafında dolanır sevgili öğrenciler? Tabii ki de dünya ve güneş etrafında dolanacaktır. Ayın şekli nokta nokta şeklindedir. Şekli neydi sevgili öğrenciler? Küre şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Ana evreleri, ayın ana evreleri neydi? Yeni ay ile başlıyoruz. Sonra ilk dördün evresi geliyor. İlk dördün evresinden sonra dolunay evresi. Dolunay evresinden sonra da son olarak son dördün evresinin geldiğini söyleyebiliriz. Ay kendi ekseni etrafında nokta nokta hareketi yapar. Ne hareketi yapıyordu ay? Sadece kendi etrafında dönme hareketi yaptığını söyleyebiliriz. F bölümünde böylelikle tamamlamış bulunuyoruz. G bölümünde aşağıda verilen görselde numaralandırılan yerlerde yapılan hareketleri ilgili boşluklara yazmamız isteniyor bizde. Güneş, dünya ve ay sembollerini görüyoruz ve üzerlerinde bazı yönlerde döndüğünü gösteren numaralı kısımlar var. Bir numaralı kısma baktığımızda güneşin üzerinde bulunup saatin tersi yönünde döndüğünü gösteriyor. Bu güneşin kendi etrafında döndüğünü ifade eder. Yani buraya ne yazacağız? Güneşin kendi etrafında dönmesi anlamına geliyor. İkinci ifademize baktığımızda ikinci ifadede dünyanın etrafından bir çizgi gelip güneşin etrafını dolanıyor. O halde iki numaralı ok da bize dünyanın güneş etrafında dolanması anlamına geldiğini söyleyebiliriz. Üçüncü ifadede dünyanın üzerine bir ok görüyoruz ve saatin tersi yönde hareket ettiğini gösteriyor. Bu da dünyanın kendi etrafında dönmesi anlamına geliyor. Dördüncü ifademizde ayın üzerinde yine bir saatin tersi yönde dönüş hareketi gözlemliyoruz. Bu da ayın kendi etrafında dönmesi anlamına geliyor. Son olarak beşinci ifadede ayın etrafından bir çizgi çıkarak bir elips şeklinde daire dünyanın etrafını geziyor. O da bize ayın dünya etrafında dolanması anlamına geldiğini söyleyebiliriz. H bölümünde aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerleri yine uygun ifadelerle doldurmamız isteniyor. İlk ifademizde çevresinde dolanan gök cismi, dünyanın etrafında dolanan gök cismi hangisidir? Tabii ki de aydır diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifademiz ay olmalıydı. Şekli dünya yine şekil olarak neye benziyor? Dünya da küreye benzediğini söyleyebiliriz. Küre şeklindedir. Çevresinde dolanır. Dünya kimin çevresinde dolanıyor sevgili öğrenciler? Tabii ki de güneşin. Güneşin çevresinde dolandığını ifade edebiliriz. Ve son olarak kendi ekseni etrafında dönme yönü ise saatin tersi yöndedir diyeceğiz. Saatin tersi yönde dolandığını söyleyebiliriz. Bazen buna batıdan doğuya doğru da dön, dönüyor ifadesi kullanılır. Bu da doğrudur. Geldik I bölümüne ve son etkinliğimiz oluyor sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar verip ilgili ok yönünde ilerlediğinizde ulaştığınız çıkışı işaretleyiniz diyor. Buradaki ifadeleri okuduğumuzda güneş kendi ekseni etrafında dönen bir gezegendir demiş. Yanlış söylemiş çünkü şuradaki gezegen ifadesi hatalıdır. Güneş bir yıldızdır, gezegen değildir. Dolayısıyla yanlış olacak. Yanlış okun ilerlediği ifadeye gidiyoruz şimdi. Bu ifadede ayın iki ana evresi arasında geçen süre bir haftadır. Evet, yedi günlük yani bir haftalık bir süre geçecektir. Bu da doğru bir ifadedir. Doğru yönde ilerlediğimizde son ifademizde diyor ki ay doğal ışık kaynağıdır. Ay bir ışık kaynağı değil. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır sadece, yani yanlış bir ifadedir. Dolayısıyla bu öğrencimiz ne olmalı? altıncı çıkışa ulaşmalıdır diyeceğiz. Evet sevgili öğrenciler, böylelikle etkinliğimizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize iyi günler.